Selam arkadaşlar. Neresi görünüyor hiç bilmiyorum.
والله خير الرازقين.
Arkadaşlar şu anda
الله لمن حمده.
yatsı namazı kılınıyor.
الله أكبر.
Zikri tam yukarıda çekemedim. Yukarıda çekmedi. O yüzden e, mecbur video çektim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Şuradan göstereyim ben size.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Karşıya çekiyorum. Yastı, yastı şu anda. Zikir bitti. Yukarıda vlog çekebildim. Yukarıda canlı çıkmadı. Olmadı yani. Telefon çekmedi.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Evet arkadaşlar. Canımsın Zeynep. Allah razı olsun gülüm benim. Şu anda yatsı namazı kılınıyor.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Burası çok güzel. O kadar güzel bir maneviyatı var ki.
الله أكبر. الله أكبر.
Aynen huzur dolu.
الله أكبر.
Gülçin fındığı gerçekten huzur. Harika.
الله أكبر.
Yukarı katta çekmedi arkadaşlar. Aşağı indim, burada çekti. Ama yukarıda zikir anında şey yaptım. Vlog, e, vlog çektim. Onu yarın atacağım.
الله أكبر.
Gülşen geliyor. Allah Allah. Gel otur oraya Gülşen.
الله أكبر.
Şurada bir yazı vardı. Sen telefon ışığı yaksana.
سمع الله لمن حمده.
Ay çok güzel.
الله أكبر.
Yatsı namazı kılınıyor arkadaşlar.
الله أكبر.
الله أكبر.
Gülşen'e burası çok yakın arkadaşlar.
الله أكبر.
Fener.
الله أكبر.
Bak ne yazıyor.
سمع الله لمن حمده.
Niyet ettim sünneti itikafa.
الله أكبر.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
الله أكبر.
Gerçekten burada çok huzur var.
الله أكبر.
Ben burayı çok seviyorum.
الله أكبر.
Uzun zamandır gelmek istiyordum. Ee, Gül, işte iki gündür Gülşen'le konuştuk. İki gün önce de mi Gülşen konuştuk. Sonra ben buranın müdürünü aradım. O da dedi e, şu anda Kıbrıs'ta mı? Zikire gelecek dedi Mehmet Efendi. İşte bugün de burada Allah'ın izniyle zikirimiz çok güzel geçti. Gerçekten çok. Yani bayağı
السلام عليكم ورحمة الله.
epeydir gelmedim ya, deşarj oldum vallahi.
السلام عليكم ورحمة الله.
Buranın ışığı yok mu ya? Aslında buranın ışığı var.
Aşağıda var ışık.
Ha, buranın ışığı var da Gülşen yakmıyorlar. Baksana orada var lamba. Sağ ol Gülşen'im, Allah razı olsun. Canımsın. Evet kızlar. Namaz devam ediyor.
Aha, oradan ışığı yaktılar kadınlar çıkarken.
Hmm, orada yanıyor.
Hmm. <laughs> Ha, otomatik yanıyor.
Otomatik yanıyor.
Buraya gelince, burayı demek ki yakmadılar. Kızlar burada otomatik yanıyor. De. Şöyle yapıyorum, gidiyor internet. Bir daha bağlandı diyor. İşte ben e, na, şey Gülşen. Gülşen. Sen otur da ben bir Nazım şey e, hani var ya Hüseyin Hıfzı Efendi'nin şeyi ziyareti. Oraya doğru bir döneyim mi?
Ben de geliyor.
Sen de gel. Dikkat et.
Bağcıkları da bağlamadım inşallah düşer.
Dikkat et bak.
Vallahi billahi inşallah.
Dikkat. Şey ışını yaksana kendi şeyini. Hani var ya senin fenerin.
Giyeyim ayakkabıları.
Yok yok fenerini yaksana telefonun.
Şöyle bağlayayım dur.
İçine altına sok istiyorsan. Telefonun fenerini yaksan mesela.
Tamam görüyorum görüyorum. görüyorum.
Ben göremiyorum go. Allah diye güldürme beni.
Dur ben birkaç basamak ineyim, otomatik yanıyor ışık.
Evet aynen sen biraz önden inersen Gülşen. Evet kızlar yorumlar yok mu? Aa, böyle Allah dostunun yanındayız. Ah geldi. Kızlar bugün Perşembe akşamı, Perşembeyi Cuma gecedeyiz. Mübarek. Her Perşembe burada bizim zikrimiz vardır kızlar. Ya gel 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 gel. Gel gel. Ay burnum. Gel gel. Buralar hep araba dolu arkadaşlar. Gel gel Gülşen neredesin gel. Biliyorum biz ziyarete bakacağız. Ziyaret şu dışarıdan dua edeceğiz ziyarete. Gel gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Hıfzı Efendi ve Hazretleri ve diğer yatan zatlar. Gel. Şu anda türbe zaten ışıklandırıldı. Gel buradan dua edelim. Arkadaşlar hep birlikte dua edelim. Aa, kuyunun etrafını çevirmişler. Bak burası kuyu. Şu anda görülmüyor kızlar. Burada kuyu vardı. Etrafını çevirmişler. Neden bilmiyorum. Bakın burası içeride e, Hüseyin Hıfzı Efendi Hazretleri ve diğer onun talebeleri, eşi, çocukları hepsine meftun olduğu yattığı yer.
Dua edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allah samed lem yelid ve lem yulad. Allah ekber kul huvallahu ehad. Lem yelid ve lem yekun. Allahu ekber kul huvallahu ehad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun. Allahu ekber kul huvallahu ehad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun. Kufuven ahad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Efendimizin ruhlarına, sonra da burada yatan Hüseyin Hıfzı Efendi Hazretleri, Peygamberimizin soyundan, genlerinden gelen Hüseyin Hıfzı Efendi Hazretleri ve diğer zatı yatan zatlarının, talebelerinin zatlarında ve ailesinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle. Sen başta Peygamberimiz olmak üzere hepsinin şefaatlerini bizlere nail eyle ya Rabbil Alemin. Amin. Kızlar siz de amin deyin Allah rızası için. Gülşen neredesin? Amin aşkım amin. Ne yapalım? Kızlar ben burada kapatıyorum. Vlogları artık yarın atarım çünkü üst katta çekmedi ama çok güzel zikir geçti. Harikaydı. Allah kabul etsin cemi cümlesinin içi sırada bizimkini de. Amin arkadaşlar, ben sizleri öpüyorum. Şimdiden e, cumanız mübarek olsun. Bugün perşembe akşamı. Perşembeyi cumayı bağlayan gece. Ben sizleri öpüyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın arkadaşlar. Öpüyorum, bay bay.